Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ayda yılda bir göreceğiniz FIFA videolarımızdan bir tanesiyle daha birlikteyiz. Öyle canım sıkıldı, FIFA oynayasım çok geldi. Uzun zamandır çünkü FIFA oynamıyordum. Hazır PlayStation Plus üyeliğim de bitmemişken dedim ki bir online maç yapayım. Normal, kanlı canlı bizim gibi karşımda maç yapacak birisini bulayım.
So we'll see what they're made of, Alan, won't we? In Division 7 now after that relegation.
Yerli yabancı kim olursa ona karşı oynayayım istedim.
It starts here, the road to recovery.
Şu an online bir maç yapıyoruz.
It does. I mean, I thought they deserved to get relegated in all truth, Martin.
Bir sezon maçı Manchester United Arsenal arasında Old Trafford'da oynuyoruz.
They were poor. Their attitude was poor, so they need to ship up this year.
Ve hani ben şunu söyleyeyim, ben mükemmel bir FIFA oyuncusu değilim. Yani mükemmel bir oyun izleyemezsiniz belki burada ama rakibimi zorlayacağıma emin olabilirsiniz.
So Arsenal kicked on.
Yazar El Tuna nickli bir arkadaşımızla oynuyoruz.
There's good progress with this attack.
Bakalım neler olacak.
This is then the Manchester United lineup.
O mu bizi alt edecek yoksa biz mi onu alt edeceğiz?
David De Gea starts in goal.
Hep birlikte göreceğiz.
Ander Herrera plays with Morgan Schneiderlin in the centre of the park.
Efendim Yazar Eltuna bakalım ne yapacak. Yaklaşık bir 4-5 aydır FIFA oynamadığımı rahatlıkla söyleyebilirim.
Wayne Rooney is the lone striker today.
O yüzden alışmam biraz zaman alabilir.
And now the shot!
Şu an bile çok farklı geldiler gene aman çocuklar.
Pick his block now. Keeper's done well. Danger not averted. Well, he's appealing.
O kadar etkili geldi ki Arsenal.
<laughs> He was onside, but no way.
O kadar hızlı başladı ki maç.
No, I think it's time just to get back in position.
Şimdi şunu da söyleyeyim. FIFA 17 çıktığında yalnız çok iyi geldi elemanlar ya.
Forget about that one.
Offside olsa da her ne kadar kalecimiz kanla başla canla mücadele etti De Gea. FIFA 17'de biliyorsunuz bir hikaye modu olacak. FIFA 17 bundan sonra FIFA oyunları daha doğrusu bundan sonra Türkçe çıkacak FIFA 17 ile birlikte. Bir senaryo modu bulunacak. Alex Hunter'ın hikayesini oynayacağımız bir senaryo modu olacak.
Morgan Schneiderlin.
O senaryo moduyla birlikte kanalımızda serisi de bulunacak.
And Herrera. Good forward play from them.
Bilginiz olsun. Bunun dışında o seriyi bitirdiğimizde yine FIFA 17'den bir...
Here's the cross. Mata!
Oha!
Over the bar and the chance is gone.
Mata ne yaptın? Babasının açtığı ortaya adeta nefret ettiği, küçüklüğünden beri kendisini döven babasının açtığı ortaya o nefretle vurdu, uzaya gönderdi topu.
Mesut Özil. Alexis Sanchez.
O serinin bitimiyle birlikte yine Türkiye Ligi'nden bir takım seçerek onun kariyerini yapacağımız, sizin vereceğiniz oyuncu tavsiyeleriyle de devam ettireceğimiz bir kariyer serisi de yapacağım FIFA 17 ile birlikte.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one. It's a good place to win the ball here.
Hani bugüne kadar hiçbir FIFA oyununda öyle bir seri yapmadım. Sadece yer yer bazı videolar çektim ve ara ara canlı yayınlarda oynadım bu spor oyunlarını. Ama FIFA 17 hem yeni bir oyun motoruyla geliyor, hem herkes tarafından çok bekleniyor.
And that is now a goal kick.
Frostbite motoru kullanıyor.
It's an open game, but maybe these two guys might have an influence on it if they're absolutely on top of their game.
Yepyeni animasyonlar, yepyeni oyun özellikleriyle birlikte çok heyecanlandırdı beni.
Yeah, these are the kind of players that you pay the big bucks to because they're match winners, they're game changers.
Merakla bekliyorum. Özellikle şu senaryo kısmını, Alex Hunter kısmını merakla bekliyorum.
So be interesting to see if that happens here.
Kesinlikle kanalımızda Türkçe olarak yer alacak o kısım. Keza kariyer modu da bundan sonra zaten Türkçe olacak.
He's read that well in midfield to get them on the ball.
Ama biz şimdi burada bu maça odaklanacağız. Yazar Eltuna'ya bu sahayı dar edeceğiz. Gol pozisyonu geliyor.
And here it is!
Gol mü? Ne oldu lan?
Very clearly offside. It's an easy decision.
Lan neyin faul?
Yeah, and it's not as if there was a scoring opportunity, really.
Bir de bir şey diyeceğim. Adam topu nereye vurdu hocam?
So you can't explain it away by him being a bit overexcited.
Bizim herif topu nereye vurdu? O top bir şey oldu. Bir hışımla bir gitti, bir şey oldu.
Typified the competitive nature of this game, that tackle.
Allah kahretmesin, nasıl maç oluyor ya?
It's only a throw-in.
Avrupa'da en sevdiğim takımlardan bir tanesidir Manchester United.
Mesut Özil.
Hani dedim onu alayım, onunla oynayayım. Bu arada Manchester United'da Zlatan İbrahimovic geldi.
Manchester United have won the ball back here.
FIFA 17 İbrahimovic Manchester United'da olacak. O da efsane olmuş. Onu da yeni öğrendim.
Onu da bu sabah böyle bayağıdır spor haberlerine de bakmadım.
Here's Walcott.
Şöyle bir göz gezdireyim derken altta gördüm işte İbrahimovic Manchester United'da falan diye.
For Manchester United, a real match-up today, even for a team of their skill. Yeah, and an attacking team they're coming up against, so given how United play, I'm expecting big things here.
Vay dedim arkadaş. Hatta Pogba'yı da alıyorlarmış herhalde. Çılgın. Manu parayı basmış hocam. Manu parayı basmış.
There goes the cross.
Manu parayı bastıysa bunun şerefine bunu golle süsleyelim.
Schweinsteiger's in the middle. Fantastic goal!
Bunu golle süsleyelim. Duyamıyorum. Yavuz Eltuna'yı duyamıyorum. Rakibi duyamıyorum. Ne? Ne? Yok, çayı sen koy. Çayı sen koy. Çayı sen koy paşa. Golle başladı Manchester.
Oh, great goal, Alan.
Her attığım gol tabii ki buradaki bizi izleyen.
It's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
Tabii hepsi izlemiyor keza yani. Birçoğu belki izlemiyor ama 328 bin, 320 kaç bin olduk ya?
Defenders caught out by it in the end. Well, he's a fantastic header of the ball, and his marker stood no chance there.
330 bin dosta gelsin buradan. 330-331 bin dosta gelsin.
And that has opened the scoring.
Attığımız her gol.
1-0 here.
Schweinsteiger'le Old Trafford'da, yuvamızda Rüyalar Tiyatrosu'na hoş geldini Arsenal'e golle söylüyoruz.
Bastian Schweinsteiger. Morgan Schneiderlin.
Perdeyi Schweinsteiger açtı.
And Herrera.
Hani dediğim gibi profesyonel bir FIFA oyuncusu değilim.
This is going to be a throw.
Yani mükemmel de oynadığım söylenemez. Yani iyi oynayan bir oyuncu beni yener yani. Ben şey demiyorum, ulan hiç kimse beni FIFA'da yenemez falan demiyorum.
Guided on by his head.
Ama rakibimi zorlarım.
And they've got the ball still.
O konuda iddialıyımdır. Rooney aldı topu, vurdu.
He's got his shot off now. Got in and blocked it. He's got across to make that interception.
Defanstan döndü. Tekrar Rooney. Bir kere daha vurdu. Döndü kaleciden iki kere gol.
Wonderful save. It's another goal.
Gol! Gol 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 gol. Kalkın ayağa. Kalk ayağa kalk. Mata. Sevineceğim dedi. Sabaha kadar sevineceğim. Basmayacağım, sevineceğim dedi.
The goal then for Manchester United.
Açtı. Rooney vurdu.
That's all about anticipation and just snapping up the rebound.
Sektirdi Çe. İkili pozisyonda Mata. Takipçiliğini, fırsatçılığını konuşturdu. Daha ilk gole üzülmelerine fırsat vermeden, hani o üzüntü beyni sıçramadan ikinci golün üzüntüsünü yaşattı Manchester United Arsenal'e. Çok iyi başladılar. Taraftar çok iyi. Gerçekten atmosfer çok iyi.
Just widen the margin here to 2-0.
Her şey çok iyi. Manchester United çok iyi. Yazar Eltuna acaba belki de takipçilerimizden, izleyicilerimizden, oyunculardan bir tanesidir. Bilmiyorum yani. Rast geldi öyle.
He's moved it. Well, this could cost him.
Şimdi Schweinsteiger. Böyle hatalarda gol atmıyoruz. Ama şöyle şeyler yapabiliyoruz.
Played in well. The ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Of. Mata. Mata baktı.
Now the shot! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Mata vurdu. Son anda Çe. Ben boş kaleye gol atmam bu arada, onu söyleyeyim.
For Manchester United.
Öyle bir prensibim var. Öyle kaleciden top alıp falan atmıyorum yani. Böyle uzaklardan atılan şu goller falan, böyle karambolde atılan goller daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi bir orta.
Chooses to punch here, the goalkeeper. Good technique.
Çift yumruk çıkarttı. Welbeck. Welbeck'le kontra atak şansı, şimdi Welbeck rakibini geçti. Manchester United savunması Herrera ile kapandı. Orta alanda beyin görevi görüyor. Bir nebze Manchester United'da Ander Herrera.
Now Bastian Schweinsteiger.
Schweinsteiger verdi pasını. Ufaktan da bir lag yok değil. Karşımızdaki rakibimizin internetinden dolayı bir ufaktan lag oluyor.
That pass to Petr Cech.
Onu da söyleyeyim yani. Bu takılmalar video ile alakalı değil. Oyundaki takılmalar yani. Karşı tarafın internetiyle alakalı takılmalar.
Mesut Özil.
Yalnız 4-5 aydır oynamayan birisi için Hızlı başladık. Ya yaklaşık gerçekten 4-5 ay oldu ya ben FIFA oynamayalı.
Played down the wing, keeping the wide attack going.
Alexis Sanchez, Alexis Sanchez, Marcos Rojo, Schweinsteiger,
And Herrera.
Schweinsteiger, Herrera, Depay. Bu çocuğa dikkat diyecektim ki topu kaptırınca anlamı kalmadı.
Arsenal have possession, won it.
Şimdi bir pas Depay'a. Savunma, Arsenal savunması yerinde. Schneiderlin, Juan Mata, Juan Mata, Darmian.
Darmian now he's looking for support.
Darmian içeriye baktı. En arkada Memphis Depay var.
Here's the cross.
Ona gitmeden Rooney'e doğru.
Punched away by the goalkeeper.
Rooney'den önce savunma.
Throw in now.
Kaleci mi çıkarttı, savunma mı çıkarttı ya? Onu tam göremedim. Kaleci yumrukladı galiba. Depay. Bir paslaşma hatası oldu.
Koscielny.
Bir pas hatası Koscielny ile savunmasından çıkmaya çalışıyor. Şimdi Arsenal. Harika bir pas Welbeck'e doğru.
He might be through.
De Gea çıkıp çıkmama arasında tereddüt etti.
Welbeck! Super goalkeeping.
Welbeck. Welbeck inanılmaz. Yukarıya verse, bencillik yapmasa, bencil bir pislik olmasa, yukarıya arkadaşına verse tehlikeli.
Corner for Arsenal.
Çok çok daha tehlikeli. Belki de golle sonuçlanan bir pozisyon olacaktı.
No cross, good block. That's another corner for them.
Bir korner daha şimdi Arsenal adına. Arsenal yüklenmeye başladı. Dakika 39 gösteriyor. Mata. Mata soğukkanlı hareketler.
And Herrera.
Golleriyle bir anda bozguna uğrattı Arsenal'i. Manchester United ne olduğunu şaşırdı.
Now Bastian Schweinsteiger.
Sırtından, ensesinden buz dökmüş gibi oldu.
And the cross comes in now.
Soğuk suyu dökmüş gibi oldu. Rooney'e vuramadı. Schweinsteiger dönüşüne vurdu.
Shot on! At full extension, the goalkeeper makes the save.
Peter Cech. Uzaktan şutlarda o kadar etkililer ki. Mata şimdi.
Shot on! Great stop.
Mata Cech yine.
Corner for Manchester United.
İnanılmaz şeyler oluyor. Manchester United bir geliyor, pir geliyor ama ne geliyor? İşte Mata'nın bombeli vuruşu, Peter Cech'in aynı güzellikte kurtarışı. Arkadakileri gördünüz mü? Böyle bakıyor. <gasps> Taraftarlar. Mata açtı ortayı.
Goes for it with a fist.
Rojo'ya vurdurtmadı. Savunma oyuncuları. Darmian şimdi içeriye işaret etti. Gol pozisyonu Memphis.
Well, let's have another look at that because it was a very, very tight call.
Mata ne yapıyorsunuz? Juan Mata Memphis Depay sandım. Ben bile heyecanlandım.
They were in otherwise.
When I saw it, first time of asking, I thought he was on, you know, but looking at the replay, what a good decision from the linesman that was.
Offside olunca gelişini öyle koydu Mata. Rooney, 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 Rooney. O kadar profesyonel ki. O kadar profesyonel ki kendi atmıyor. Bakın. Kendisi savunmada hata yapan defans oyuncusundan aldığı topu yine ona çarptırarak atıyor.
Oh, what a shocking moment for the player. Look at him, he's distraught.
Wayne Rooney.
Well, that own goal has put them behind.
İnanılmaz bu çocuk. Bu çocuk inanılmaz.
Jose Mourinho'nun Manchester United'a gelişinden sonra onu da mesela geçen gün öğrendim. Mourinho şeye gelmiş, Manchester United'a gelmiş.
Theo Walcott
O da ilginç olmuş. Bakalım Alex Ferguson gibi bir efsanenin yaptıklarını ben yapabileceğini sanmıyorum yani.
has got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team.
Hocam bir kere sakız çiğnemiyorsan yalan. Bir Alex Ferguson olamazsın yani.
Good reading of the by anticipating the pass.
Ama heyecanlandırmadı değil. Mourinho'nun dokunuşları Arsenal karşısında Wenger'in öğrencilerini adeta cehennem çukuruna düşürmüş durumda.
Well, there is the referee blowing for half-time. It's 3.
Old Trafford'da şeytanların yuvasında kırmızı şeytanlar Rüyalar Tiyatrosu'nda adeta futbol dersi veriyor Arsenal'e. Haydi bakalım, oyuncu değişikliği yapacak galiba. Dediğim gibi benden öyle çok FIFA videoları beklemeyin arkadaşlar ama arada sırada böyle içime esti mi sizin için çekiyorum.
Well, that's disappointing from this midfield player. He often runs the show, doesn't he, Alan? But he's been run all over the place by the opposition today.
Bay bayan arkadaşlarımız, herkes eğer burada gollere keyiflenebiliyorlarsa tamam eyvallah.
Yeah, he was chasing really from the very first whistle, and chasing without success.
15-20 dakika keyiflenebiliyorsanız tamam.
He will want to forget this day pretty quickly.
Şimdi Mata. Mata. Bir anlık Manchester'lı olduk hepimiz.
Juan Mata crossing.
Allah Allah. Allah Allah nidalarıyla geldik ama savunma karşılığı.
These two have got a great understanding with their passing.
Iwobi, o kim oğlum? Değişik değişik adamlar türemiş. Welbeck. Yani Welbeck.
And Herrera.
Savunma. Welbeck kötü de bir pas verdi.
Laurent Koscielny.
Koscielny.
Here's Walcott.
Aman çocuklar. Aman çocuklar.
The score!
Savunmada büyük boşluk.
Oh, he's hit that well, but not quite well enough.
O kadar büyük bir boşluk verdi ki savunmada. Al da at dedik adeta. Git at dedik yani. Çocuğun önüne öylesine açtık. Sanki maraton koştu orada.
Ramsey.
Aaron Ramsey. Felaketlerin adamı. Ne zaman gol atsa bir felaket meydana geliyor.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Aman çocuk.
Great work by the goalkeeper. The ball is his and he's made sure he's protected it. He's got his shot off now. Excellent blocking there. Now Bastian Schweinsteiger.
Iwobi. Geçen gün Ramsey idmanda bir gol attı. Hem o anda teknik direktörün dişi kırıldı yani. Bir anda gelen bir felaket.
He's read that well in midfield to get them on the ball.
Direktmen sevinirken dişini kırmış Arsene Wenger.
Darmian.
Bunun haberini aldık. Bir felaket tellalı bu çocuk. Onun gol atmaması, onun topla ulaşması, hatta onun sahalardan uzaklaştırılması lazım. Orta geldi içeriye doğru. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Oo, o ne o arkadan? O çölmükler falan. Ne o hocam?
It's gone out for a throw.
Adam gibi oynayın lan şu oyunu. Depay!
He's missed it.
Bombeli bir vuruş yine Depay'dan. Mata gibi o da çok değişik bir vuruş sergiledi. Çok farklı bir şekilde dışarıya gitti.
Theo Walcott.
Savunmada büyük hatalar yapıyor bugün Arsenal.
Rooney.
Paslarıyla boğmaya çalışıyor Manchester United diyecektim ama ağzıma tıkadığınız için teşekkür ederim.
Aaron Ramsey.
Blind.
I did think that this would be one of the tightest games <laughs> we've seen, Alan, but it's extraordinary.
Blind.
It's gone the other way.
Yeah, it has. It has. I think everybody in the stadium is quite surprised by that, because the one side has been knocking the ball about nice.
Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain. Her Ultimate Team'in ilk kurulduğunda vazgeçilmez ismidir Oxlade-Chamberlain derken golü kalemizde görüyoruz.
Sanchez! The goal to reduce the deficit.
Cazorla mı lan o? Ha, Alexis Sanchez. Cazorla'dan nefret ederim çünkü. Bilmiyorum. Hep gol atar çünkü bana FIFA'da. Ne zaman FIFA oynasam o adamdan gol yerdim de neyse bu sefer Alexis Sanchez'den yedik.
3-1 the scoreline as we restart the game.
Güzel gole ne hacet? Tabii ki başımızın üstünde yeri var.
Now Bastian Schweinsteiger.
Schweinsteiger, Rooney, Rooney ah zehri salamadı aradan.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Zehir şırınganın ucuna geldi ama orada atamadı.
It's gone out for a throw.
Böyle damladı, yere damladı direkt. Ara pası veremedi.
Rojo.
Güzel paslaştılar. Çok çok güzel paslaştılar.
Mata.
Mata şimdi boşta kaldı. Mata verdi pasını.
Now towards Rooney.
Wayne Rooney.
Rooney! What a fine save. Manchester United have won a corner.
Olacak iş değil. Rooney o kadar klas kontrol etti. Bakın Mata'nın pası da harika. Rooney harika kontrol. Aşıttırma mükemmel. Çeh uzun boyunu kullandı. Topu kornere çeldi. Mata açtı şimdi ortayı. Rooney'e doğru.
Goalkeeper comes out with a punch.
Savunma girdi araya.
Excellent control in a tight area.
Bir ikinci pozisyon olur mu? Herrera. Ander Herrera. Orta geldi.
Mata.
Rooney'e doğru.
Wayne Rooney!
Rooney.
Good stop by the goalkeeper.
Çeh'te kaldı. Bellerin. Ellerinden öperim.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Oxlade-Chamberlain.
For Sanchez.
O ellerinden bir çay içerim Bellerin.
It's a bad pass. He's given it straight to the opposition.
Juan Mata sahanın etkili isimlerinden bugün, yıldızlarından bir tanesi.
Arsenal have the ball again. Won it back with an interception.
Lan ne? Aa, niye kaçmadın sen? Kaçacaksın sandım ya.
Ramsey.
Çocuk.
Danny Welbeck. Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Defansta harika bir müdahale. Mata neler yapıyorsun? Mata niye açtın oğlum topu? Lan siz neyin fantazisini yaşıyorsunuz lan?
Aaron Ramsey.
Fantastik işler yapıyor.
Good take by the goalkeeper, but no pressure on him.
Mourinho'nun öğrencileri yapıştı adeta. De Gea'nın eline yapıştı o top. O top bir kere yapıştı o ele.
Mata.
Zamkladı resmen oraya. Mata bel kırmalarıyla ünlüdür. Kırmadı, verdi pası.
They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack.
For Sanchez.
Gol pozisyonu, harika bir müdahale daha savunmada.
That's the way to win the ball back.
Manchester'lı oyuncular gerçekten savunma işinde bugün hataları olduğu kadar doğru hareketleri de yapmayı başardılar.
Mata.
Şimdi bir pas.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Onun pası Depay.
Looking for Mata.
Mata indirebilecek mi Schweinsteiger'e? Savunma araya girdi Arsenal'de.
Good passing, shrewd passing, accurate passing.
Walcott.
That's the way he earns his living.
Alexis Sanchez Arsenal'in tek golün sahibi bugün.
Sanchez. Real good contest between these two as they jostle for possession.
Sanchez ayağından açtı. Savunma araya girdi. Şimdi bir pas. Memphis Depay. Bu çocuk bir acayip. Koştu mu yer titrer. Depay. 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 Depay.
It's on here.
Depay.
Full extension, the goalkeeper makes the save.
Lan nasıl bir vuruş o?
And that's a corner for Manchester United.
Yani çocuğu büyüttün, yetiştirdin, askere gönderdin, evlendireceksin. Nikah memurunu ayarlamamışsın ya. Allah kahretmesin seni ya. Gol mü geliyor?
The corner, and a poor one.
Marcos Rojo bu sefer vurdu ama
Well, the defending team handled that so easily.
kafası Artvin'e, top Balıkesir'e
You expected more.
Huge support everywhere they play, Manchester United.
gitti.
Well, even in the lean times, they turned up in numbers, and they've done that again here.
Şimdi Depay. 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 Depay sert bir orta, sert bir orta.
Kept it low with the cross. It was easy here for the keeper.
Hop.
And the players face another 2 minutes added on by the referee.
Güzel bir pas. Arkada kaçan arkadaşını gördü. Kim o? Depay. Alacak mı onu? Aldıracaklar mı ona? Aldırmadılar.
Wasteful pass, unforced error, really.
Schweinsteiger verdi pasını. Ander Herrera.
Here's a shot. And keepers play again.
Herrera!
They want more.
Heyecan dorukta, ne güzel bir maç oldu bu. Bir öyle geldi Manchester, bir böyle geldi. Zaferle geldi, güzellikle geldi.
3-1 is the final score here.
İzleyen herkes tekrar tekrar hoş geldi.
First game of the season, first win of the season.
İyi ki izledi.
Wonderful feeling, and they'll just can't wait for the next game to come around.
Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Böyle farklı bir FIFA videosuydu. Bir maçı sizlerle yaşamış olduk.
No, it is great. 100% start, and you're just looking forward to the next game now.
Böyle bu tarz videoların hani böyle ayda yılda bir olsa da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin.
Well, one of the most effective players today was undoubtedly Juan Mata.
Bay bayan fark etmez. Herkese burada gollü bu mücadelenin keyfini yaşatabildiysem ne mutlu.
Good performance from him, and I think that was probably the difference between the two teams.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek şimdi hoşçakalın diyorum. Kanalımızda devam eden L.A. Noire, Sherlock Holmes, Forza ve diğer serilerin yeni bölümleri yarın kanalımızda olacak. Bilginiz efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.